Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boyunluk çalışması yapacağız. Şu şekilde iki defa boynumuza dolayabileceğimiz ebatta şöyle göstereyim yakından. Pirinç modeli uygulayacağız. Her iki tarafı da aynı desende çıkacak. Tersi düzü olmadan sadece e, dikerken biraz daha şöyle dikim yerini göstereyim. Şu şekilde dikimine de dikkat edersek tersi düzü fark etmeden kullanılabilecek bir model çalışması. Şimdi tabii koyu renkle anlatmam zor olacağı için sizlere açık bir renkle anlatacağım bu modeli. E, ipimi tanıtacağım. İpimin e, kalınlığından dolayı yani e, benim ipim iki yüz kırk metrelik bir ip. Onun için ben bu şekilde uzun çalıştım. E, iki defa boynumuza dolayabilmemiz için. Ama e, daha kalın iple çalışıp şu boyutta yapıp tek seferde boynumuza geçirecek ebatta da yapabilirsiniz. Hemen e, ipimi tanıtayım. Ben Alize Baby Best'le yapıyorum bu e, boyunluğu. Renk nonusu da elli sekiz, yüz gramı iki yüz kırk metre olan bir anti peeling bir ip. E, boyunluğum beş sekiz yaş arası e, çocuklar için ama daha dokuz on yaşa kadar da giyebileceği e, bir çalışma oldu. Tabii ki sizlere kalmış e, bu genişlik kısmı. E, ben sizlere ilmek sayısı vereceğim ama ben bu kadar geniş olsun istemiyorum, daha dar olsun istiyorum diyorsanız ona göre de il, e, ilmeğinizi alabilirsiniz. Daha kalın iple örecekseniz de benim e, yaptığım, e, vereceğim ilmekten bir on e, ilmek eksik yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben sizlere daha açık bir iple anlatabilmek için şöyle elimde olan bir sarı ipim vardı. Hemen bir ilmek alalım. Şöyle size ufak bir parçada anlatacağım. Sonuçta düz öreceğimiz bir e, çalışma örneği burada pratiğini çözdükten sonra Gerisi e, sizin istediğiniz boyutta örmeye kalıyor. E, bu örneği tabii ki tek atkı berelerde değil, e, birçok alanda kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, bebek yelek hırkalarında, e, yetişkinlerde dahi, e, özellikle erkek e, yetişkin veyahut da erkek çocukları için çok güzel bir örnek. Ben e, bu pirinç desenini çok e, severek yapıyorum. E, yakıştığını da düşünüyorum erkeklere. Tabii ki kız çocuklarına da yapılabilir. Şöyle bir miktar, siz nasıl ilmek e, alıyorsanız hiç e, benim alma şeklime takılmayın. Şöyle göz kararı ben birkaç e, ilmek aldım. Hemen çalışmaya başlayalım. Pirinç e, modelin e, pratiğinde bir ters bir düz çalışmamızın e, örneği bir ters bir düz e, ördüğümüzde bu örnek ortaya çıkıyor. Şimdi şimdi bir e, ilmeğimi aldım. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz. Hemen ilk sırada başladım. Bir ters. Şöyle kameramı biraz ayarlamaya çalışayım. Düz, ters, düz, ters. Ben bu atkıda kırk beş ilmekle başladım. Dediğim gibi bu benim e, kullandığım ipin kalınlığıyla alakalı. Siz daha kalın örmek istediğinizde otuz beş ilmek yeterli gelecektir. Benim yaptığım boyunluğun en olarak aynı, e, hemen hemen aynı ölçülere denk gelecektir. Şimdi ilk sıra biraz sık olduğu için beni zorladı. Ben dört numara şiş kullandım. Sizler elinizin ayarına göre şiş kalınlığını da ipinize göre ayarlamanız yeterli.
Evet. Evet, sıra başına geldim. Şimdi e, pirinç modelinde ilmeklerin yerini değiştirerek e, oluşuyor. Bu e, pirinç modelimiz ikili pirinç olarak geçiyor. E, yani ne yapacağız? Ön tarafta yaptığımızı aynı şekilde arkada da yapacağız. Hemen başlayalım. Burada ilmeğim düz geliyorsa düz örüyorum. Ters, pardon, ters geliyorsa ters öreceğim. Düz, ters. Aynı şekilde bunu yaptığımda her iki yönü de aynı olacak. Örgümüzün tersi de aynı, düzü de aynı olacak. Şimdi sıra başına gelelim. Sıra başına geldim. Ee, kafanız karışmasın diye, çünkü e, iki sırada bir e, ilmekler değişeceği için ben şimdi bu ipimi burada hesaplayarak e, ilmek değiştirme yerini ayarlamış oldum. Şimdi bu ipim buradaysa demek ki ben bir sıra gittim, bir sırada geldim. Şimdi bu sırada ilmek değiştireceğim. İlmeğimi aldım. Şimdi bir önceki sırada burayı düz örmüşüm. O zaman burada şimdi ters öreceğim. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle görünüyor mu? Böyle daha iyi. Ters ilmeğimi düz ördüm. Düz ilmeğimi ters ördüm. Düz, hemen ters. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde sıra başına gelelim.
Sıra başına geldim. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi ipim bu taraftaysa demek ki ben aynı şekilde devam edeceğim. Yani arka yüzünde yine ilmeklerimi gelişine öreceğim. Burada ters gelmiş ilk ilmeğim. Ters ördüm, düzü düz ördüm. Tersi ters ördüm, düzü düz ördüm. Arka kısımda, ön kısımda nasıl yapıyorsak arkada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde olduğunda her iki yönü aynı olacak. Örnek e, çok kolay. Sadece ters düz. Örneğimiz bu. Bir sırada bir ilmeklerimizin yerini değiştirmiş oluyoruz. Bir ön yüzde bir arka yüzde aynı işlemi yaptıktan sonra ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Şimdi ön yüzüne geldik. Şöyle bakalım belli olmaya başladı mı? Şu şekilde daha iyi olacak, anlaşılır gibi. Şimdi birkaç sıra daha tekrarlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Ön yüzündeyiz. Burada ilmek değiştireceğiz. İlk ilmeğim ters. Şimdi bu ilk ilmeğimi düz öreceğim. Düz gelen ilmeğimi ters öreceğim. Evet, ters. Ters ilmeğimi düz ördüm. Düz ilmeğimi de ters örüyorum. Yine aynı şekilde tersi düz ördüm, düzü ters. Tersi düz, düzü ters. Bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar atkınızı, boyunluğunuzu yapabilirsiniz. Bunu biraz daha uzatıp atkı olarak da tercih edebilirsiniz.
Şimdi arka yüzünde tekrar ilmekleri gelişine yapacağız. Düz ters. Tripodumu yüksek tutamadığım için biraz e, ondan zorlanıyorum size anlatırken. Çok aşağıda örmeye çalışıyorum. Bu şekilde bir sıra önden bir sıra arkadan aynı şekilde ters düz örüyoruz. İkinci sıraya geçtiğimizde ilmeklerin yerini değiştiriyoruz ve aynı şekilde düz ters olarak devam ediyoruz. Şimdi ben birkaç sırada kamera arkasında yapıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bir miktar daha ördüm. Örneğimiz anlaşıldı. Arka kısmı da aynı. Örneğimizin tersi de düzü de aynı şekilde devam ediyor. Dediğim gibi siz istediğiniz genişlikte, istediğiniz e, uzunlukta yapabilirsiniz. İstediğiniz ebata geldiğinizde hemen dikiş yerini bulmaya çalışıyorum. İlmekleri şöyle uçtan uca dikerseniz bu şekilde katlayarak dikmeyin hiçbir zaman örgünüzü. Gayet muntazam bir şekil alacaktır. Şöyle göstermeye çalışayım. Koyu renk olduğu için biraz zor oluyor. Ben şimdi size bunun bir ölçüsünü de vermek istiyorum. Nasıl vereceğim? Bir saniye, hemen yardımcı olacağım sizlere. altmış santim bu şekilde iki kat olarak geliyor. Şöyle göstereyim. Yani yüz yirmi e, santim kadar e, örmüş oldum. E, bir ipimden e, fazla gitti. Şöyle söyleyeyim. Bir ip ördüm. Şu kadar daha e, ikinci ipten kullandım. E, bu ölçüyü elde edebilmek için.
Eğer ki e, boyunluk değil de atkı yapmak isterseniz bunu iki metre kadar e, örmeniz yeterli gelecektir. O zaman iki ipiniz iki ip yetmiş olacak. E, dikişim de bu şekilde. Ben yok e, iki kat dolamalı istemiyorum derseniz de dediğim gibi şöyle hemen tekrar size ölçü vereceğim. Aşağı yukarı yani altmış santim kadar örseniz, burada otuz santim hani diyorum, iki kat olarak altmış santim örüp buradan birleştirirseniz de size tek hani direkt kafanıza geçirecek bir boyunluk olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir sizlere açıklayıcı olarak. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla da destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz paylaştığım bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.